Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sıfırda elması serimizde Jungle'da Lee Sin oynuyoruz. Blue'dan başlayacağım. Red'e doğru döneceğim. Morde'ye gank atarım diye düşünüyorum. Çok rahat keseriz çünkü bota çok fazla gank atamam. Varus Janna ile kesmemiz zor. Varus AFK ayrıca. Bu bir tık sıkıntı olabilir bizim için. Janna şöyle bize bir E falan verse bari. Varus zaten AFK çünkü daha yeni çıkıyor base'den. R açmamış. W açmış. Olsun, o da güzel. İyi yardım etti. İlk gank'i muhtemelen top lane'e atarım diye düşünüyorum. Ulan ölsene. Ama Gnar pushluyor da bir yandan. Bari adamın canını azalsa da daymaya batsak adamı ya. Vi de bottan başlamış anladığım kadarıyla. Top Scuttle'da karşılaşacağız onunla. Ekko pushlayabilir mi acaba? İlk önce red'i alacağım. Oradan kuşlara gideceğim. Koşuyorum. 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 Oynarız oraya bu arada. Oynarız oynarız, geldim. Vur bana da, vur vur. Aa bu arada bir dakika, Blue'sunu almamış bu. Yo, almış. Benim Blue neden resetlenmedi? Allah Allah. Ha bir dakika, Gnar'a gitti zaten kill, pardon, doğru ya. Botta da kestiler, gayet iyi gayet iyi. Aa midde görmedim. Tamamen benim leşlenmemden kaynaklı bu arada burası. Ah be, görmedim çocuğun öldüğünü. Burada çıkmamız lazım. Ah be, kesebilsek onu iyiydi. Buradan top lane'e doğru bir pathing yapacağım ama ilk önce kurtları aldıktan sonra base atmam gerekiyor. Aslında canlımız falan da var. Bir tık AD mi kassak ya? Botta öldüler. V gank attı, öldüler. Dive atmazlar değil mi onu herhalde? Atamazlar atamazlar da. Şimdi buradan hemen Vi'nin jungle'ına gireceğim. Top lane jungle'ını tamamen temizleyeceğim. Sonra kendi jungle'ımı temizleyeceğim. Oradan 6 level olup top lane'e gank'e bakabiliriz. Şu kuşlardan 2 tane aldım. Direkt gideceğim şimdi Vi'nin jungle'ına. Keseriz bu arada oynarsa. Güzel ultisini aldık Diana'nın. Eyvah eyvah Ekko. Eyvah eyvah. Puşla buraya. Puşla kaç. Puşla kaç. Puşla kaç. Puşla kaç buraya, çok büyük sıkıntı olacak yoksa. Diana'nın ultisini aldık. Bizim Ekko çok leş oynadı orada ya. Çok güzel. Gayet iyi oldu burada bir kill almamız. Ben şunun kuşlarına bakacağım. Aynen öyle, var kuşları. Buradan da kendi redime koşacağım. Lan pushlayamadım mı hala sen orayı ya? Onun red'i var mıdır acaba? Yok red'i. Buradan kendi redime koşacağım. Bunların durumu nasıl? İyi, fena değil. Farmda da önde. Ultim olmadığı için top lane'e gank atmak istemiyorum aslında. Ama şöyle bir soralım. Belki Morde R'sini atmıştır. R'sini attıysa şayet keseriz. Ultim yok. Buraya oynamamız lazım ama Gnar.
Hadi kardeşim. Oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya. Herif öldü. Ekko nasıl bir eşeksin be kardeşim ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Allah aşkına, öyle bir oynayış mı var ya? Herif geldi öldü, koşarak öldü resmen ya. Ultisi multisi duruyor. Gnar çok geç geldi. Oynardık yani, çok rahat oynardık biliyor musunuz oraya? Ah eşşoğlu eşek. Ben bu Diana'yı kesmek istiyorum ama. Ah be, o Q tutsa keserdim biliyor musunuz? Hadi kaybol kardeşim. Burada iyi kestik Diana'yı. Tam olarak tahmin ettim öyle yapacağını zaten, o yüzden şey yaptım biraz. Üstüne gittim. Baitlemiş olduk adamı, gayet iyi oldu bence. Buradan yan piriyi de aldık. Çok para var üstünde ama botta bir kapışma var, oraya gitmek istiyorum. Geldim geldim geldim. Neyden kaçıyorsun? Gelsene abicim, neyden kaçıyorsun? Neyden kaçıyorsun ya? Allah Allah. Şu parayı harcamam lazım benim. Dikkat etsinler burada. Yalnız botta iki tane kill almışlar. Janna'ya kalmış. Janna'ya kalmasa bir yandan kötü bir yandan değil arkadaşlar. Şu item bayağı OP bir item ve erken bitirmiş item bence. Ben gireceğim de bizim Ekko'ya hiç güvenemiyorum ya. Vallahi. Abi ama ben neden bütün takımın farkında mısın? Sürekli geç kalıyor. Vur la vur la vur usta. Çok geç kaldı çocuklar. Biz daha erken gidip oradaki fight'ı kazanabilirdik. Ejder'i alamadım, ona üzüldüm ya. Ejder'i çalabilirdim gerçekten. Anla ki oldu orası bir tık. Top lane'e koşacağım. Top lane'deki farmlarımı alıp bota doğru pettingleyeceğim. Orada Yampiri'yi de alırım muhtemelen, çıkar. Kötü oldu ya. Ejder'i çalabilirdim sanki. Canını da takip edemedim çok. Bir oraya attılar, bir buraya attılar. Savurdular durdular yani beni. Bir de şu itemi bitiremedim ya. Ona canım sıkıldı. Güzel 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 güzel. Bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş. Abicim bana yaklaş, bana yaklaş ya. Lan totem atar kaçardım bilsem ya. Herif çarpla kesti anasını satayım. Aptal mısın yani ya? 50 tane ping atıyorum herifin kafasına. Yok anlamıyor ki. Neyse. Diana'yı hayvan gibi oyundan düşürüyorum bu arada. Umarım Ekko işe yarar. Adamı 3 kere 1 v 1'de ben kestim. Eşşoğlu eşek ya. Bana yaklaşsa ölmesem burada her şey müthiş olacak. Diana itemi bitirmiş. Bundan sonra kesmemiz sıkıntı olur Diana'yı. Dikkat etmemiz lazım yani. Ultimiz de yok. Ama korkuyu salmışız ki adam yaklaşamıyor çok gibi diyecektim.
Tamam, güzel. Bu sefer de flash'ımızı iyi kullandık. Gayet iyi kestik burada Diana'yı. Gnar öldü top lane'de. Ona yapacak bir şeyim yok yani. Vi'nin yerini hiç takip etmiyorlar. Pinklerine rağmen de çıkmıyorlar. Ama yapabileceğim çok bir şey yok. 11 level olduk. 12'ye doğru gidiyoruz. Vi'nin bayağı öndeyiz bu arada level'da. Ama bir dahaki ejderi vermemiz lazım. Bayağı önemli yani. Ejder'de vision almak için grup olalım dedim. Umarım gelirler. Güzel, top lane'den kule aldık. Tristana güçlü değil. Diana içimize girdiğinde Diana'yı fırlatabilirsem, Diana çünkü vuracak. Bakmayın yani benim Diana'yı kestiğime. Şu anda vurur vurursa falan. Eyvah eyvah bizimkiler. Güzel güzel güzel. Çok güzel çok güzel. Şunu da kes kes şunu da. Çok güzel. Gayet iyi. Ejder'e gidiyorum. Bizimkiler zaten bir de aldılar. Gayet gayet iyi. Canlı bize <laughs> number one Lee diyor. Sağ olsun kardeşim benim. Baitlesinler, üstüne geleceğim. Ama burada 5'ler sanırım ya. Ne yapabilirim ki? Yapacak hiçbir şey yok. Biraz oyalayayım bari dedim. Bizimkiler keserlerse iyi. Narda ölmezse eğer çok iyi VP. Gayet iyi gayet. Şunu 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 şunu. Gayet gayet iyi. Hiç problem yok. Bizim ölümümüz dert değil. Shutdown verdik mi? Evet, 350 gold shutdown vermişiz şeye. Ama bizi ulti alıp bizi kesmesi her türlü worth ya. Canım olsa birazcık yine oynardım da. Enerjim de yoktu, canım da yoktu. Şu Blue'ya baksın Horus varsa. Aynen öyle. Al kardeşim sana Blue'yu. Afiyet bal şeker olsun. Yalnız çık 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 çık. Zorlama zorlama zorlama. Oy, helal lan sana. Ekko ben bot pressure'ını sağlayıp adamlar deflemeye gelirlerse, yani savunmaya gelirlerse Baron'a gidersiniz diyor. Mantıklı. Ama Varus base attı. Böyle bir problem var. Gelsinler Neşe. Tertemiz burada Neşe'miz var bizim. Ama geldiler ya. Ekko da buraya geldi yani bir anlamı. Aa gel gel. Morde morde morde. Yo, görüyorlar görüyorlar görüyorlar. Ekko'nun canı çok az, ona bir tık dikkat etmemiz lazım. Ah be. O Q tutsa onun atlamasıyla beraber gidip şey yapacaktım. Oy, leşledim. Çok kötü leşledim burayı. R flash attım ama o anda Q yediğim için atamadım R'yi ya. R iptal oldu. My bad, my bad. Çok kötü leşledim burayı. Düşünce güzeldi ama uygulamada sıkıntı var oldu. Allah çok kötü sıkıntı oldu hem de. Geliyorum geliyorum. Tristleri yok gibi bir şey oyunda ya. Diana'yı fırlattık mı Morde var bir tek. Morde fed durumda. Onu da hallederiz yani. Ya Gnar güzel stackledi. Go. Go go go.
Tamam gayet iyi. Rally çıkartmamız burada gayet iyiydi. Oo ama ya içeri atlayamadan çok kötü oldu ya. Kes şunu kes şunu. VP. Ama yine iyi baitledik vallahi herifleri. Patlangıcı patlatıp içeri atlayacaktım. Fena değil de düşünce aslında. İyi düşündük ama şöyle bir sıkıntı oldu. Diana o anda ulti attı. Ulti attığı için içeri de atlayamadım. Dışarıda kaldım ama iyi miktarda hasar çıkarttım orada. İyi miktarda dayandım da. Hem Sterak'ın kalkanıyla hem de Eclipse'in kalkanıyla. Bu yüzden bence hiç fena değildi. Kötü olmadı yani. Bir de takım güçlü olduğu için birazcık daha zorlamak istiyorum açıkçası ya fight'a. Problem olmuyor yani kaybetsek bile bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Burada kötü girdi ya. Bu neydi yani? Janne'yi kesemezsin ki öyle herhalde yani. Ultisi multisi var herifin. Tamam çarpı yok. Gayet iyi. Bunu alırız ya. Alırız, oyna oyna. Hayda Ekko'nun ulti falan gitti ama. Yok bizim burada yakalamamız lazım. Geldim geldim geldim. Güzel güzel devam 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 devam. Yakalayacağım ben onu. Sağ yapar dedik ama yapmadı. Abi yok. Farm da yapamıyorum. Hiçbir altta yapamıyorum. Kötü oluyor yani bunlar bizim için. Yaklaş yaklaş. Allah Allah. Oğlum bana bir yaklaşın la, oynayak la. Gideceğim şimdi şu red'i alacağım ki canım da olsun. Bizimkiler oraya kazanacaklar çünkü her türlü biliyorum. Vallahi takımımız çok iyi geldi ha, harbi söylüyorum. Tahmin ediyordum sur vereceklerini. Vallahi yine çok atraksiyonlu bir maç oldu. Hani zevkli olsun diye uğraşıyorum böyle mümkün olduğunca fight'ta zorlayıp zorlayıp aksiyon olmasını istiyorum. Bu yüzden biraz hatalı oyunlarımız da oldu ama özellikle early'de gayet iyi oynayıp buralara getirdiğimizi düşünüyorum maçı. Bence güzel bir maçtı ya. Elimize sağlık. Takımımızın da eline sağlık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Everybody get your fucking hands up.